Merhabalar. I-Uyum'da bugün web servis kullanıcı bilgileri parametresi konusunu ele alacağız. I-Uyum'da tanımlamalar menüsünün altında genel parametreler ekranına geliyoruz. Genel parametreler ekranından web servis kullanıcı bilgileri parametresine geliyoruz. Web servis kullanıcı bilgileri parametresi, i-Uyum'dan gönderilen faturanın portal aracılığıyla Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildirilebilmesi için Uyumsoft'un kullanıcılara aktivasyon mailinde ilettiği kullanıcı adı ve parolasını tanımladığı parametredir. Kullanıcı adı ve parolayı doldurduktan sonra bağlantı kontrolünden de web servisimize erişip erişemediğimizin kontrolü sağlanır. Diğer parametrelerimiz gibi bu parametremizin de ticari program koduna ve firma ve iş yeri numarasına bağlı olduğunu görüyoruz. Her kullanıcı için özel olan web servis kullanıcı bilgileri, web servis kullanıcı bilgileri parametresinden tanımlanır. I-Uyum'da web servis kullanıcı bilgileri parametresi konusunu ele aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.